Hangi aşıya erişirseniz o aşıyı mutlaka yaptırın derim ben tüm vatandaşlarımıza. Çünkü hangi aşı olursa olsun net olarak gösterildi ki ağır hastalığı ve ölümleri engelliyor. Yani İngiltere'de sadece BioNTech yapılmadı. Birçok aşı yapıldı. AstraZeneca'da yapıldı örneğin. Dolayısıyla net bir şekilde bizim kullandığımız Sinovac aşısının yapıldığı ülkelerde de ölüm oranlarının ciddi oranda azaldığını gördük. Bize de yansıyor zaten bu. Biz de artık 60 yaş üstü vatandaşlarımızı ağır vaka olarak görmez hale geldik. Daha çok vakalarımız 40-60 yaş arasında. Şimdi bir kere bunun altını çizelim. Demek ki hangi aşıyı buluyorsak mutlaka yaptıracağız. Gelelim aşı seçeneğine. Sayın Bakanımız seçenek sundu. İkisinden bir tanesini seçebilirsiniz dedi. Burada bizim gözlemlerimize dayalı olarak şunu söyleyebilirim, ben şu tavsiyede bulunabilirim. Eğer alerjik bünyeliyseniz kesinlikle messenger RNA aşısı yaptırmayın. Çünkü tercihiniz varsa çok daha alerjik bünyelerde az yan etki yapan inaktif aşıyı, Sinovac aşısını tercih edebilirsiniz. Eğer
Alerjiyi hemen açalım mı? Ne gibi alerjileri olan hocam?
Yani genel olarak her türlü alerjik bünyesi olan, her türlü şeye alerjisi olanlarda messenger RNA aşılarının sadece BioNTech aşısı değil, diğer messenger RNA aşılarda daha çok reaksiyon yaptığı gözlemlendi çalışmalarda. Dolayısıyla herkes alerjik bünyeli olduğunu bilir zaten. Bu bir. İkincisi, bir de şöyle bir genel kanımız var gözlemlerimize dayalı olarak. Messenger RNA aşıları inaktif aşılara göre daha immünojen, yani daha güçlü bağışıklık yanıtı uyarısı yapıyorlar immün sistem üzerine. Dolayısıyla bağışıklık aşılara karşı bağışıklık yanıtı zayıf olan, zayıf cevap verecek olan bünyeye sahip olanlar messenger RNA'sını tercih edebilirler.